Herkese sağlıklı günler, hayırlı işler. Arıcı arkadaşlar ve değerli takipçiler, izleyiciler. Bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi beş. Ben daha önceki e, filmde, film başına gösterdiğim bir gibi burası boş bir araziydi. Ayçiçek vardı yazın. Buraya arılarımı taşıdım. Arılarımı taşıdıktan sonra etrafta çok fazla e, ağaç olmadığı için hem tarla boş kalmasın, değerlensin istedim. Arıları ben tarlanın tam orta yerine getirdim. Yerleştirdim, çitleriyle e, çevirdim. Ondan sonra dediğim gibi etraf boş kalmasın diye ve arılarımız e, yazın oğur versin verdikleri zaman da ben e, gelemediğim zaman oğul veriyor. O zaman kaçmaması için, kaçırmamak için buradaki ağaçlara gelsin, oğullar konsun diyor. Ve işte sevap olsun, sadaka olsun, gelen giden yesin içsin diye buraya meyve ağaçlarıyla arıların etrafındaki boş araziyi değerlendirdim. Buralara neler ektim? Ceviz ektim. E, ceviz diktim yani. Ondan sonra zeytin, ahududu, böğürtlen şu e, çittellerin etrafına. Ondan sonra e, incir, kiraz, e, kayısı, yani bir sürü çeşitli meyvelerden toplamda irili ufaklı yüz on tane diktim. Dikerken e, neler yaptım hemen kısa kısa adım adım şöyle anlatayım. Filmde de gördüğünüz gibi meyve ağaçlarının arası e, beş metre, araları beş metre, sıra üzerleri altı metre olmak üzere ben bunları e, yerine hazırladım. Daha sonra işte burada iki yaşında, bir yaşında ceviz var. Burada iki yaşında ceviz var. İlerideki meyve ağaçları da üç yaşlarında. Ağaçların e, kimisi dallı geldi, kimisi bu ceviz olanlar tek fidan iki metre boyunda. Her ağacın e, kendi e, taç yapısına göre buradaki kuyuları ben hazırladım. on on beş gün boş bıraktım. İşte kırka kırk şeklinde eni oldu. Derinliği de yirmi otuz santim oldu. on on beş gün dediğim gibi havalanması için bekledim. Ondan sonra bunları diktim. Dikerken neye dikkat ettim? Mesela cevizi anlatacak olursak şu hemen göstereyim. Aşı yeri güneyde olacak şekilde bıraktım. E, bu şekilde diktim. Çünkü güneş görsün, e, mantar olmasın. Ondan sonra e, soğuktan zarar görmesin. Daha sonra su bazlı e, tavan boyasıyla boyadım. Boyadıktan sonra ne oldu? Mart sonuna doğru işte bugün ne zaman? Bir hafta önce falan e, budama yaptım. Bunlar iki yaşında olduğu için boyları ne kadar budadım bunlara? E, yüz altmışlardan boyadım budadım. Neden? Arasına traktör girsin, rahat sürüm olsun ve ağaçlar dallandığı zaman, kısa olup da dallandığı zaman burası orman gibi oluyor. Traktör de giremiyor, ağaçlar da hava alamıyor. Dolayısıyla bunu önlemek için e, Yani yüz kırk yüz altmış o civardan kesilebilir. Ben yüz elliden kestim. Budadım yani dem cevizi. Budarken de ne yaptım? Şu gözün şu gözün karşısına budadım ve meyilli, yani düz budamadım. Ondan sonra budadıktan sonra ne yaptım? Su tut boyayla hem burasını boyadım hem şurada görüldüğü gibi aşı yerlerini boyadım. Bunu sadece cevizleri mi e, boyadım? Su tutla yok. Diğer e, meyve ağaçlarında da bazı açık yerler var. E, oraları da boyadım. Bu şekil e, yaptıktan sonra ne yaptım? Diktikten sonra tabii ki can suyunu verdim peşinden. Ondan sonra yanlarına işte kazık diktim. Bunlar rüzgarları dosttan devrilmesin diye. Bu yazın şu bölgelerden büyüdüğü zaman bunlar ağacın artık geleceğinin dalları olacak. Ben bu aşağıdakilerini beş altı ay çıkar muhakkak büyük ihtimal. Onları kesip atacağım, kopartacağım. Buraya vereceğim yani bütün gücü. Ondan sonra ne yaptım? Gübreleme yaptım. Yani bunların bakım idaresi olacak. Şunlar bir yaşında olduğu için bunları yetmiş yetmiş sekiz santimden e, budadım. İşte dört beş altı tane göz bıraktım. Ne olur üstten diyelim zarar olur, kuruyan olur. Neyse onlar e, ihtimalinde e, olaraktan beş altı tane göz bıraktım. Ben normalde üç dört tane de yetiyor diyorlar. Başka neler yaptım? Hemen onlara da bir bakalım. Ağaçların dikimi işi bittikten sonra da kök gübresi, taban gübresi atacağım ağaçların etraflarına. İşte elli kilogrammış bu. on beş on beş on beş azot, fosfor, potasyum şeklinde ve e, kükürt de var bir miktar içerisinde neyse. Ben bunu ne zaman aldım? iki üç gün önce aldım. Bu taban gübresi ne için veriliyor? Ee, ağaçların, fidanların daha iyi kök salması ve gövdedeki yaprakları, besinleri, meyvelerini ise beslemesi için veriliyor. Yani bir binanın temeli ne kadar sağlam olursa üst katlar o kadar iyi olur gibi mantığından gidersek, ağaçların kökleri iyi olursa topraktaki bitki besin elementlerini alması, sudan yararlanması ve ağacı beslemesi o kadar güçlü, kuvvetli olur. Bu içerisindeki içerikler bu şekil. on beş on beş içerikli gübrenin rengi bu şekil. Ben bir tane bardakla, yani yüz elli gram falan alıyor dolusu bu. Şu bir yaşındakilere yüz gram veriyorum. Böyle etrafını açtım daire gibi. Bu e, şeye iki yaş olanlara da yüz elli gram veriyorum. Yani küçüklere yüz, büyüklere yüz elli. Daha sonra kapatacağım. Neden bu şekilde daire olarak veriyorum? Çünkü e, dal yaprak olduğu zaman bunun iz düşümü bir yaşındakinin anca bu kadar olabilir. iki yaşındaki de bu kadar olabilir. Yani yaprak olabilecek yaprakların taş düşümüne veriyorum. Tam köke yakın vermedim. Gübreyi daha sonra dediğim gibi etrafındaki toprakla kapattım. Yani toprağın altında kaldı gübre şu an. Bunu da böyle. Bunu da kapattım.
Neden kapatıyorum? Daha iyi erisin. İşte nemli toprak olacak. Yağmur yağdığımız ya da yağdığı yağda suladığımız zaman nemli toprağın içine kaldığı için yavaş yavaş eriyerek bitkinin kılcal köklerine doğru insin diye. Bu kısımlara da soğan dikmiştim işte. Onlar da yeşillendiler. Değerlendireceğim bunları. Gelip giderken koparacağız, edeceğiz neyse. Bunlar mesela ceviz. Şuralara asma diktim. Bunlar da işte teller sarıp e, burada büyüsün gelişsin, hem teller değerler. Meyve ağaçlarının arasını sürdürdüm. Ot mot.